FMF ailevi Akdeniz ateşi hastalarında genetik test sonuçlarındaki mutasyonlar ve atakları. Mutasyonlara göre hastaların yorumlarındaki ortak sorun ve belirtileri, ek tanılar, tavsiyeler. Genetik test sonuçlarına göre hastaların hikayelerinde ortak yorumlar nelerdir? Aile öykülerindeki ortak sağlık sorunları, beslenme düzenlerine göre FMF ataklarının farklılık ve benzerlikleri, tedavi süreçlerindeki zorluklar, FMF şüphesini arttıran unsurlar, tedavideki ortak çözümler, yeni tedavi seçenekleri, atak şiddetini azaltma teknikleri, ek sağlık sorunları, ek tanılar, çocuklara aktarım, ebeveynden aktarımdaki benzerlikler, yaşam alışkanlıklarıyla hastalıkla baş etme becerilerine dair tavsiyeler, FMF mutasyonu bulunmadığı halde tanı alarak tedaviyle sorunları azalan hastalar. Önemli uyarı: bu slide dizisindeki tüm bilgiler hastalarla kurulan dayanışma gruplarında sadece hasta yorumlarındaki ortak benzerlik gösteren yazılanlar dikkate alınarak hasta tecrübelerinden hareketle tavsiye niteliğindedir. Her FMF hastası tedavisine yönelik en doğru bilgiyi doktorundan alabilir. FMF kişiye özel bir hastalıktır. Her hastada hastalık yoktur, hasta vardır sözünü ispatlayan halidir. Sunum hiçbir tıbbi bilgi içermemektedir. Heterozigot mutasyonlar. Heterozigot mutasyonlar çoğu hastada sadece taşıyıcı anlamına gelmeyebilir. Heterozigot tekli mutasyonlar. Hafif belirti ve hafif ataklarla genel olarak doktorlarca hafife alan mutasyon tipidir. Taşıyıcı olarak değerlendirilip bir süre takip edilerek düzenli tedaviye başlanmayanlar çok sayıdadır. Farklı geçici sağlık sorunlarından dolayı FMF tanısında zorlanma olabilir. Tek başına sinsice organ, doku, eklem sorunlarıyla FMF değilmişçesine hasar yapabilen mutasyonlardır. Dolayısıyla birçok tek mutasyonda sorun görülür ya da görülmez. Heterozigot tekli mutasyonlardan Q içerikli mutasyonlar genel olarak beslenme şeklinden etkileşiyor. R202Q süt ve süt ürünlerinden etkilenir. Hastalarda süt alerjisi olabilir. E148Q gluten, nişasta, karbonhidrat gibi besinlerden dolayı daha çok bağırsak hassasiyetiyle atak yapabilir. Birçok mutasyon tek başına bazı hastalarda sorun üretirken bazılarında sorun üretmeyebilir. Protein kaçağı bazılarında daha sık görülür.
Birçok mutasyon tek başına bazı hastalarda sorun üretirken bazılarında sorun üretmeyebilir. Aile öyküsünde kalp, böbrek, karaciğerle ilgili şeker, tansiyon, kolesterol gibi kronik hastalıkları olanlar bir mutasyon da olsa tedavi ve takibe sadık kalmalı. Düzenli kontrollere gitmeliler. Bir mutasyona sahip olanlar genel olarak bir ebeveynden aktarımla bu mutasyona sahip olacaklarında aile büyüklerindeki kronik hastalıklara yatkınlıkları yüksek olacaktır. Birinci derece yakınlarında da aynı genetik mutasyon olabilir. Sağlık sorunları olan yakınları konusunda farkındalıkları yüksek olmalıdır. Heterozigot ikili mutasyonlar. İki heterozigot mutasyon hastalık belirtileri için yeterlidir. Düzenli tedavi ataklar azalsa dahi şarttır. Atak şiddetini düşürmek, atak aralıklarını uzatmak için düzenli ilaç ve takip gerekir. Hayvansal proteinler dikkatli tüketilmelidir. Q içerikli mutasyonları ek olarak taşıyanlar süt ve süt ürünlerinden fazlaca etkilenebilir. Örneğin M680I, M694V mutasyonları olan bir hasta ciddi sorun yapabilecek ana mutasyonlara sahiptir. Kolşisin yeterli gelmeyebilir, ithal kolşisin ya da daha ileri ilaçlar kullanılabilir. M680I V726A mutasyonlarına sahip bir hasta atakları ileri yaşta azalabilir, ancak eklem romatizması da görülebilir. M694V R202Q mutasyonlarına sahip bir hastada ciddi ataklar görülür. İkili mutasyonlar çoğu hastada sorun üretirken bazılarında sorun üretmeyebilir ya da bazı spesifik sorunların FMF'ten kaynaklandığını tespiti yıllar alabilir. Aile öyküsünde kronik hastalıkları olanlar tedavi ve takibi aksatmamalı, düzenli kontrollere gitmeliler. İki mutasyona sahip olanlar genel olarak birer ebeveynden aktarımla bu mutasyonları almışlardır. Kardeşlerde de bir ya da iki mutasyon görülme olasılığı yüksektir. O nedenle birinci derece yakınlarda tarama yapılması iyi olabilir. Özellikle tekrarlayan herhangi bir sağlık sorunu yaşayanlar için. İki mutasyona sahip bazı FMF'lilerin ek tanıları, ek tedavileri gerektirebilir. O nedenle her sorun FMF'den kaynaklı diye düşünülmeden doktora iletilmelidir. Heterozigot ikili mutasyonlar özellikle çocukluk çağında ağır ataklara neden olabilir. Atakların kayıt altına alınması ve ağrıyı azaltıcı tedaviler yanında çocuklukta anlaşılması zor, acil müdahale gerektirebilecek akut başka bir sağlık sorunu olabileceğinden çocuğun güvende olması için atak belirtileri olduğunda mutlaka bir sağlık merkezine başvurulmasını özellikle biz BEFEMDER Dernek Yönetimi olarak tavsiye ediyoruz.
Atak geçiren hastanın acil servislere başvurması hekimlerin farkındalığını arttırırken hastaların verileri artacak, belki hekimlerin romatolojiye dikkatini çekecektir. Çocuk hastaların atak anında hastaneye gidip rahatlaması sağlandığında diğer zamanlarda kontrollere ve acil bir durumda tekrar hastaneye gitmek konusunda çocuklar daha uyumlu olurken ebeveynlerin de kaygısı azalacaktır. Homozigot mutasyonlar. FMF taşıyıcısı diye nitelendirilen heterozigot mutasyon taşıyanlar bundan habersiz ise çocuk sahibi olduklarında ağır atak ve organ tutulumlarına neden olan homozigot mutasyonlara sahip çocuk hastalar dünyaya gelebilecektir. Homozigot tekli mutasyonlarda hafif belirtiler de görülür ancak mutlaka tekrarlayan bir sorun vardır. Ağır ataklarla genel olarak çocukların ek gıda geçiş dönemlerinde ataklar başlar. Ebeveynler çoğu zaman heterozigot taşıyıcı olduklarını bilmezler. Çocuk romatoloji hekimlerine hastayı FMF şüphesiyle gönderen çocuk hekimlerinin farkındalığının artması günümüzde en sevindirici haberdir. Tek başına sinsice organ, doku, eklem sorunlarıyla FMF değilmişçesine hasar yapabilen özellikleri vardır. Homozigot tek mutasyonların çoğu kolşisine uyumludur. Ancak biyolojik ajana kadar giden tedavi seçeneklerine de ihtiyaç duyulabilir. Tedavinin aksatılması risklidir. Farklı geçici sağlık sorunlarından dolayı FMF tanısında zorlanma olabilir. Tekli mutasyonlar homozigot da olsa tedaviye uyumlu, sorunsuz bir hayat da gösterebilir. Homozigot tekli mutasyonlar için heterozigot tekli mutasyonlar adına söylediklerimiz aynen geçerlidir. Aile öyküsünde kronik hastalıkları olanlar tedavi ve takibi aksatmamalı, düzenli kontrollere mutlaka gitmeliler. Atak şiddeti ve araları verilen tedaviyle halen hastanın yaşam kalitesini düşürüyorsa yeni tedavi seçenekleri gözden geçirilmelidir. Kolşisin tedavisine uyum için aylar geçmesine gerek olmadan belli olacaktır. Olumsuz durumda ithal ilaçlar ve farklı seçenekler için durumun doktora iletilmesi gerekir. Homozigot mutasyonların bir kısmında protein kaçağı önemli bir sorundur. Tansiyon yüksekliği, köpüklü idrar, ayak ve bacaklarda ödem gibi belirtilerde spot idrarda protein ölçümü istenebilir. Burada çıkacak değere göre 24 saatlik idrar tetkikiyle tanı konulabilir. Homozigot ikili mutasyonlar. İki homozigot mutasyon ek tanıları barındırabilir. Karaciğer ve böbrek değerleri yükselebilir, tedaviye düzenli gitmek önemlidir. Hayvansal proteinler dikkatli tüketilmelidir. Hareketli bir yaşam tercih edilmelidir. Eklem ve kas gücü için egzersiz çok önemlidir.
Örneğin M694V, M680I homozigot mutasyonlar ya da biri heterozigot, biri homozigot olan mutasyonlarda ana mutasyonların ciddi sorunları homozigot olunca daha da artar. Kolşisin sorunları bitirmeye yeterli gelmez. M694V, M694V mutant mutasyonlar tedavi gerektirebilir. Ek hastalıklar görülür. M694V R202Q bir tanesi homozigot ise atak sıklığı ve şiddeti beslenmeye göredir. Heterozigot, homozigot ikili mutasyonlar. İkili homozigot mutasyonlar ve bir heterozigot, bir homozigot ikili mutasyonlara sahip hastalarda değişkenlik gösterir. Her hastanın aynı genetik mutasyonlara sahip olmasına rağmen birbirinden farklı belirtilerden bahsetmesinde beslenme ve yaşam alışkanlıklarının yanı sıra stres düzeyi de önemlidir. Dolayısıyla çocukların ebeveynlerinin onlara hissettirdiği kaygı durumlarıyla stres düzeyleri yükselebilir. Aile öyküsünde kronik hastalıkları olanlar tedavi ve takibi aksatmamalı, düzenli kontrollere mutlaka gitmeliler. Atak şiddeti ve araları verilen tedaviyle halen hastanın yaşam kalitesini düşürüyorsa yeni tedavi seçenekleri gözden geçirilmelidir. Tekli, ikili, üçlü ve daha fazla mutasyon tespit edilen hastalarda ortak ve genel konular. Ortak sorunların başlıkları protein kaçağı, tansiyon, ödem, artrit atakları, gut, göz başta olmak üzere organ ve eklem tutulumları, cilt sorunları, demir eksikliği, D vitamini eksikliği, kalsiyum eksikliği, amiloidoz. Tetkiklere yansıyan başlıklar CRP, sedimentasyon, serum amiloid A, fibrinojen, ürik asit yüksekliği, karaciğer yağlanması, değerlerde yükseklik, kolşisin dozunun azaltılmasına sebep olabilecek düzeyde de karaciğer değerlerinin yüksekliği olabilir. Besin alerjileri, besin intoleransı, türek düzeylerinde değişiklikler. FMF ataklarını azaltma teknikleri. Atak anında dengeli sıvı tüketimiyle sıvısız kalmamak, süt tüketmemek, hafif haşlama, sindirimi kolay besinler tüketip et ve etli yemeklerden uzak durmak, ayakların altına sıcak su torbası koyarak dinlenmek, bol, rahat kıyafetler giymek, dar kıyafetlere 3-5 gün ara vermek. Atak olmadan düzenli ilaç kullanmak, çiğ sebze meyve, bakliyat başta olmak üzere sindirimi zor gıdaları az tüketmek, hayvansal proteinli gıdaları çok pişmiş ve ölçülü miktarlarda tercih etmek, katkı maddelilerden uzak durmak, stresten uzak durmak.
Mutasyon tespit edilmeyen hastalara tavsiyeler. Genetik testte bir mutasyon bulunmasa da hastaya FMF tanısı konulabilir. Genetik test yapılan merkezlerde MEF geninde tüm gen dizilimi yapılmadıkça 400'den fazla FMF mutasyonunun taranması mümkün değildir. Birçok merkezde ana mutasyonların yanında ülkemizde en çok görülen mutasyonlar taranmaktadır. Genetik test yapıldığında taranmayan bir mutasyona sahip hastanın genetik testi negatif sonuçlanmasına rağmen kolşisin tedavisine olumlu yanıt vermesiyle diğer belirtileriyle birlikte değerlendirilen hekim tarafından FMF tanısı konulabilir. Yıllar önce genetik testler yaygın değilken birçok hasta bu şekilde tanı almıştır, tedavisine devam etmektedir. MEF genindeki mutasyonlar 10 egzonda görülmektedir. En çok 2, 5, 10 gibi numaralandırılan farklı egzonlarda, yani DNA hasarlarının meydana geldiği alanlar FMF hastalığına sebep olan mutasyonlar görülür. FMF'e alternatif tedavi bulduğunu iddia eden bazı kişiler geçici rahatlatıcı tedaviler uygulayıp hastalara genetik test yaparak onları iyileştirdiklerini iddia ederler. Burada minik bir bilgi vermek isterim. Bir hastanın 10. egzonda mutasyonları varken o hastaya 2. egzon bakılıp 10. egzonun bakılmadığı yeni bir genetik test yapıldığında sonuç negatif çıkacağından iyileştirdik yorumuna dayalı sonuç iyi niyetli bir tedavi mi olur diye tercih edecekleri uyarmak isteriz. Günümüzde FMF tıbbi tedavisi mümkün bir hastalıktır. Mutasyonları aynı olduğu halde FMF hastalığına tedaviye farklı yanıt veren hastalar. MEF geni tarama testlerinde farklı merkezler farklı sayıda egzon ve mutasyonları tarayabiliyor. O nedenle aynı ailede FMF tanısı hastalar da farklı sonuçlarla karşılaşabiliyor. Örneğin bir çocuk M680I homozigot, V726A heterozigot, E148Q heterozigot sonucu alırken baba ve annenin testlerinden birinde M680I'ye ek olarak V726A varken diğer ebeveynde E148Q bulunmayan testte zaten bu mutasyonun taranmadığı görülür. Aynı mutasyonlara sahip görünen FMF hastalarında tüm gen dizilimi yaptıran hastalarda daha sonra farklı ek mutasyon ve hastalık belirtilerini ağırlaştırabilecek polimorfizm mutasyonlar görülebilir. Özellikle Q içerikli mutasyonlar taramalara yeni yeni eklenmektedir. Yıllar içinde gen testini geniş kapsamlı test yapan bir merkezde tekrar yaptıran hastalar yıllardır tek mutasyonlu bir hasta olduğunu zannederken ikinci bir mutasyon da görüldüğü olmuştur.
Dolayısıyla aynı mutasyona sahip olduğu halde farklı belirtiler ve tedaviye farklı yanıt gösteren hastalarda sebep olasılıkları şöyledir. Beslenme tercihleri, hayvansal proteinli yiyecek seçenler, sebze tercih edenler, abur cuburdan vazgeçemeyenler, bakliyat, mayalı, salamura ürünleri tüketenler, yeterli su içmeyenler, asitli içecekleri fazla tüketenler, hareketsiz olanlar, egzersiz yapmayanlar, karaciğer yağlanmasına neden olacak lipitlerdeki yükseklikleri risk oluşturanlar, aşırı tuz tüketimi, katkı ve koruyucu maddeli besinler de sağlıksız tuz içeriklidir. İlacını düzenli kullanmayanlar, kronik hastalıkla yaşama, kabullenme, hayata uyum sürecinde kendine özgü baş etme becerileri geliştirenler, tedaviye uyum gösterenler. Atak tetikleyebilecek unsurlar. Öncelikle FMF hastaları atak geçirdiğini söylediğinde genel olarak düzenli, tedavi gereği ilacını kullanmayı ihmal ettiği yorumlarda bulunmaktadır. Genel olarak FMF hastaları soğuğa maruz kalmamalılar. Özellikle ayaklarını üşütmemeliler. Soğuk kadar sıcak da FMF hastalarını etkiler. Örneğin sıcak kaplıcalar da bize iyi gelmez. Çok dar, karın bölgesini özellikle sıkıştıran lastikli kıyafetler bağırsak hassasiyetine neden olabilir. Mide bağırsak gibi sindirim sisteminde enfeksiyonlara neden olabilecek sağlıksız besinleri, örneğin lahmacun, köfte, hamburger gibi içeriği şüpheli, hızlı pişirildiğinden yeterince pişmeyen etli yiyecekler, az pişmiş yumurta, süt ürünleri tüketmek atak sebebi olabilir. Soğuk ve asitli içeceklerin çoğu atak başlatabilir. Örneğin dondurma da atak başlatabilir. Bakliyatlar gaz yapabileceğinden çoğu pişmeyen çiğ meyve ve sebzeler şişkinlikle atak yapabilir. Stres, heyecan, mutluluk hissettirecek, vücudumuzun farklı hormonlarını harekete geçirecek tüm olaylar.